Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas liyuziqahum ba'dallezî amilu leallehum yerciun. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu bu okuduğum ayeti celilede buyuruyor ki: Zaharal fesat fil berri vel bahri, denizde ve karada fitne fesat açığa çıktı, zahir oldu. Şimdi öyle değil mi? Dünyayı bir fitne fesat, bir zulüm kapladı. Denizlerde de, havada da, karada da bütün insanın, insanoğlunun olduğu her yerde fitne fesat doldu. Rabbim Celle Celaluhu bunları bizlere haber veriyor. Bima kesebet eydin nas. İnsanların elleriyle yaptıklarından sebep karalarda ve denizlerde bir fitne zuhur etti diyor. Rabbim Celle Celaluhu bütün fitnelerden ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin kıymetli kardeşlerim. لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا. Yaptıklarının bazılarını tatsınlar için diyor müsaade ettik. Şimdi her şeyi yaratan halakallahu külle şeyin, her şeyi yaratan Allah, depremleri de yaratan Allah, hastalıkları da yaratan Allah. Rabbimiz Celle Celaluhu bu fitneleri, musibetleri, imtihanları niçin müsaade etmiş? لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا. O kötülükleri yapanlar yaptıklarının bazılarının karşılığını tatsınlar diye. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Bu azabı bunlara tattıralım ki umulur ki dönerler diyor. Mevla Teala imtihan ediyor kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu imtihanı kazananlardan eylesin. <clears throat> Dünyada bir fitne, fesat zuhur etti. Dünyada bir kaşık petrol için dünyayı ateşe verdiler kardeşlerim.
Görüyorsunuz işte dünyanın halini. Bütün zalimler birleştiler. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenleri dünyada yaşama hakkı vermiyorlar kardeşlerim. Dünyanın her yerinde Müslümanım diyene İslam'a zulüm ediyorlar. İşte bunlardan sebep de Allah Celle Celaluhu dur diyor zalimlere, durun artık diyor. Deprem veriyor, zelzele veriyor, dolu yağdırıyor ve olmadı, hala uyanmıyoruz. O zaman umumi bir hastalık veriyor kardeşlerim. Bakın deprem geldi, dışarı çıkın dediler. Deprem bizi dışarı attı. Hastalık geldi, içeri girin dediler, içeri kaçtık. Ya bir de ikisi de gelse ne yapacağız kardeşler? Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi muhafaza eylesin kardeşlerim. Yine bir ayeti celilede ve ma esabe min musibetin, sizin başınıza isabet eden hangi e, musibet ki varsa hepsi bima kesebet eydin nas, insanların elleriyle işlediklerinden sebeptir. Bizler kazanıyoruz bu musibetleri. Rabbim Celle Celaluhu bizlere hidayetler versin, toplum olarak uyanmayı nasip eylesin kardeşlerim. Ve ya'fu an kesir, ve bunların birçoğunu da Allah affediyor diyor. Yukarıki ayette de bazılarının karşılığını tatsınlar için Allah o zalimlere müsaade ediyor. Yoksa her şeyi yaratan Allah bu zulme de dur diyebilir. Ama bu zulmü işleyenlerin e, bazıları diyor yaptıklarının bazılarının karşılığını, hepsini de değil, tatsınlar için müsaade ediyorum demişti. Burada da işte burada da ve ya'fu an kesir, bazılarını affediyoruz diyor. Allah Celle Celaluhu bizleri de bağışlasın, affeylesin. Dünyadaki zalimlere de hidayetleri mümkünse hidayetler versin. Hidayetler mümkün değilse onların hayatlarını memata tebdil eylesin kardeşlerim. <clears throat> Yine bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ennâsü izâ ra'evuz zalime. İnsanlar bir zalimi gördüklerinde Velem ye'huzu ala eydihi, onun elinden tutmazsalar, o zalime engel olmazsalar, uşiku eyyeummehumullahu, Allah umulur ki o zalimin yaptığı zulümden sebep umumi bir ceza verir diyor. Onun için zulme dur demedik dünyada kardeşlerim. Bizler bu zulme suskun kaldık. Suskun kalmakta ortak olmaktır. Bundan sebep dünyada umumu bir ne geldi? İmtihan geldi. Rabbim Celle Celaluhu toplum olarak cümlemize tevbeler nasip eylesin kardeşlerim. Deprem geldi, bizi kendimize getiremedi. Hala gafletten uyanamadık kardeşlerim. Düşman korkusu geldi, hala gafletten uyanamadık. Bize umumi bir bela, musibet olan bu salgın hastalığı gönderdi. Şimdi dünyanın bazı ülkeleri resmi olarak meydanlarda ezan okutturuyorlar. Kendine gelenler var ama bizde hala gafletten uyanmayanlar var. Bakın, ezanlar okunuyor, <clears throat> kaçımız namaz kılıyor? Ezanlar okunuyor, camiye gelen yok. Abdest alıp namaz kılan yok. Ramazan geldi, oruç tutan yok.